G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde özellikle dolar endeksinin mevcut aşağı yönlü hareketlerini doksan dört yirmi beşlere kadar devam ettirdikten sonra belirli tepkiler gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Ancak genel çerçevede endeks hareketlerini değerlendirdiğimizde negatif bir baskının kısa vadeli etkili olduğunu görebiliyoruz. Bunu net bir şekilde ifade edebiliriz. Sadece burada gün içerisinde mevcut düşüşün bir tepkisinin gerçekleştirdiğini ifade edebiliriz. doksan dört seksen ilk direnç noktası ve bu direnç noktasına göre tepki alımlarına devam edip etmeyeceği konusunda bir karar vermek isteyebilir endeks. Bu yüzden de diğer finansal varlıklarda mevcut bu isteğe göre de şekillenmek isteyebilir günün kalanında. Özellikle doksan dört seksenin üzerindeki hareketlerde doksan beş ve doksan beş yirmi bölgesine doğru yeni bir hareketler görebilir ama genel çerçevede endeks için negatif bir baskı olduğu unutulmamalı. Özellikle gün içerisinde doksan beş yirminin altında aşağı yönlü bir baskı mevcuttur diyebiliriz. doksan beş yirmilerden doksan dört yirmi beşlere kadar olan düşüşün düzeltmesi doksan dört seksenle yeterli mi değil mi? Bunu da günün kalanındaki, e, makroekonomik verilerin ve A B D borsaları açılış sonrasındaki hareketlerden dolayı görebiliriz. Buna dikkat etmekte fayda var. Euro dolar paritesine baktığımızda gün içerisinde daha önceki zirve noktası bir on üç seksen beşlere yaklaştığını ancak geçemediği için tekrar satış baskısına maruz kaldığını gördük. Tabii ki burada dolar endeksinin tepki alımlarına maruz kalması Euro dolar paritesinin de mevcut tepkilerini devam ettirmesine katkı sağladı ki bu yüzden de bir on iki doksan civarlarına tekrar gerileyen bir görüntü görmüş olduk. Peki bundan sonraki süreçte nasıl bir strateji oluşturulması gerekiyor? Öncelikle biraz önce de dolar endeksinin seyrini ifade ettiğimiz gibi kontrol etmek gerekiyor. Özellikle burada dolar endeksindeki pozitif bir sürecin devam etmesi Euro dolar paritesinin de tepki satışlarına devam edebilmesi anlamında önemli. Üst nokta olarak bir on üç seksen beş kritik bir önem taşımaktadır. Alt nokta olarak da baktığımızda bir on iki on beşler hala daha bizim için önemli. Çünkü Fibonacci yüzde ellilik düzeltme noktası diyebileceğimiz bir bölge ve dün de bu bölgeden dönüş kaydetmişti hatırlarsak. Her, şu anda bir saatlik grafikte özellikle yükseliş trendi içerisinde seyrini sürdürmekte ve şu anda da aslında mevcut trendin alt noktasında seyrine devam ediyor ki şu anda da bir karar aşamasında, tıpkı dolar endeksinin doksan dört seksendeki karar aşamasında olduğu gibi. Bu yüzden de özellikle Euro dolar paritesi gün içerisinde bir on iki on beşlere tekrar geri çekilecek mi, geri çekilmeyecek mi sorusunun cevabı için endeks hareketleri dikkatle takip edilmelidir. Sterlin dolar paritesine baktığımızda gün içerisinde önemli hareketler görebiliyoruz. Özellikle on bir otuzda, e, imalat üretiminden olumsuz, sanayi üretim verisinden olumlu bir sonuç geldi. İlk etapta sterlin dolar paritesi bir elli dörtlere yaklaştı. Ancak düşüşler devamını getiremedi ki kritik bir bölgeye yaklaştığımızı ifade edebiliriz.
bir elli dört seksen olarak gerçekten önemli bir bölgedeyiz. Daha öncelerde de bu bölgelerden satış baskısına maruz kaldığını görmekteydik. Şu anda da aynı bölgede seyrini sürdüren bir görüntü var. Bundan sonraki süreçte gerek sterlin gerekse dolardaki tarafta e, sterlin dolar paritesi üzerindeki hareketlerin oluşumu anlamında önem arz ediyor. Özellikle satıcılı seyrin devam edebilmesi için bir elli dört seksen seviyesi altında hareketlere ihtiyaç var. Özellikle de günlük kapanışlara. Şu anda da tam da bir elli dört seksen seviyesine seyrini sürdürmekte ve bu yüzden de dikkatle takip edilmesi gereken bir bölgede olduğumuzu vurgulayabiliriz. Karar verme aşamasında bu yüzden de sterlin dolar paritesinde işlemlerde biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle burada dikkat edilmesi gereken husus, parite bundan sonra bir elli bir yetmişlere tekrar mı dönüş kaydedecek yoksa kanalın üst bölgesi bir elli sekiz on beşlere mi çıkacak? İşte bu sorunun cevabı için özellikle günlük kapanışlar dikkatle takip edilmeli. Tabii ki gün içerisinde İngiltere Merkez Bankası Başkanı Carney'nin açıklamaları, daha gerisinde de, e, A B D borsalar açılışı sonrasındaki dolar endeksinin seyri yakinen incelenmelidir ifadesini kullanabiliriz. Dolar yen paritesine baktığımızda bugün sabah saatlerinde Japonya Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamayla birlikte önemli bir geri çekilme kaydetti. bir on iki yetmişler test edildi. E, düzeltiyorum. E, yüz yirmi iki nokta kırk beş seviyesi test edildi ve şu anda da baktığımızda yüz yirmi iki yetmiş seviyesine yakın seyrini sürdüren bir görüntü var karşımızda. Genel çerçevede hareketleri değerlendirdiğimizde günlük grafikte yüz günlük üstel hareketli ortalama zaten mevcut yükseliş trendini destekliyor. Daha doğrusu sekiz Ağustos iki bin on dört tarihinden beri devam eden yukarı yönlü hareketin destekleyicisi konumundadır. Ama son, e, hareketlere baktığımızda son aylardaki performanslar incelendiğinde belirli bir yataylık har-, yatay hareket vardı. Bu yatay hareketin de geçildiğine şahit olmuştuk ki yüz yirmi bir elli civarlarında bu hareketlerin daha da istekli olduğuna şahit olduk. İşte bu noktada yüz yirmi bir elli destek noktası kırılacak mı, kırılmayacak mı? yüz günlük üstel hareketli ortalama yüz yirmi sıfır beşlerden geçiyor. Bu ortalamanın altına sarkacak mı, sarkmayacak mı? Bunların hepsi aslında dolar yen paritesinin geleceği açısından önemli. Bu yüzden de özellikle dolar yen paritesinin bundan sonraki seyirdeki sürecindeki, e, hareketlerine bakmak gerekiyor. Burada özellikle dolar endeksinin seyri de önemli. Eğer negatif bir baskıyla hareketlerini sürdürecek olursa burada dolar yen paritesi de kritik bölgelere yaklaşmak isteyebilir. Bu yüzden de özellikle, e, bundan sonraki süreçte dolar endeksinin performansı dikkatli takip edilmeli. İlaveten Asya seans sonrası ve olası, e, Japonya'dan gelecek açıklamalarda bu anlamda önem arz ediyor. Ama şu anki görüntüde baktığımızda endeksteki zayıflığın devam etme ihtimaline karşı dolar yen paritesi de bu düşüşlerine devam etme eğiliminde olduğunu vurgulayabiliriz.
Yurt içine geldiğimizde pazartesi günü açılışla birlikte ge-, e, gerçekleştirmiş olduğu o şoku üzerinden atmış gözüküyor. Baktığımız üzere sakin bir seyirde seyrini sürdürmekte. Siyasi liderlerden gelecek koalisyonla ilgili açıklamalara odaklanmış bir şekilde devamını getiren bir hareketler mevcut. Bu yüzden de sakinlik bu çok doğal ve normal olması gereken bir, e, durum. Burada da teknik anlamda işte bazı dalgalanmalar, bazı spike hareketleri de görebiliyoruz. Bu yüzden de yatırımcılarımızın işlemlerinde s-, e, stop loss'lara biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü spike'lar biraz daha can yakıcı şekilde olabiliyor. Genel görüntüye baktığımızda haftanın ilk işlem gününden beri iki yetmiş üç yetmiş, iki yetmiş iki yirmi bölgesinin önemli olduğunu, bu bölge üzerinde yukarı yönlü hareketlerin devam edebilme ihtimallerini konuşuyorduk. Hala daha bunu ifade edebiliyoruz. Özellikle bu bölgenin üzerinde kalması durumunda yükseliş eğilimi etkisini hissettirebilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Ham petrol fiyatına bakacak olursak özellikle Bollinger Bandı'nın üst noktasının test edildiğine şahit olduk. Bundan sonraki süreçte özellikle yukarı yönlü hareketler devam edilecek mi, edilmeyecek mi sorusunun cevabını arıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken husus özellikle Bollinger Bandı ve mevcut aşağı yönlü hafif bir eğiliminde olan, e, kanalın devam edip etmeyeceği. Burada destek dirençlerden ziyade özellikle kanal ve Bollinger Bandı çizgileri daha önemli ifadesini kullanabiliriz. Bu hususa biraz daha dikkat etmek gerekir. Bollinger Bandı'nın üst bölgesi özellikle altmış bir seksen civarlarında. Özellikle şu, bu no-, noktayı gün içerisinde test etti ancak henüz bu noktanın üzerinde bir hareketi göremedik. Dikkat edildiyse son zamanların zirvesi altmış iki elli altı. Özellikle altmış iki elli altı bölgesi de dikkatle takip edilmeli. Çünkü bu bölgeyi test ettikten sonra satış baskısı oluşmuştu. İşte burada özellikle satıcılı seyir devam edecek mi etmeyecek mi soruların cevabını aradığımız bir bölge. Her ne kadar gün içerisinde Bollinger Bandı'nın orta noktası yani elli dokuz kırk sekiz üzerinde pozitif bir seyire hakimken özellikle Bollinger'ın üst noktasında olduğumuz nedeniyle biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. En azından altmış iki elli altı üzerindeki hareketlere bakmak lazım yükselişlerin devamı için. Aksi takdirde tekrar bir geri çekilme görmek bizim için bir sürpriz olarak algılanmayacaktır. Buna lütfen dikkat edelim. Kıymetli madenlere gelecek olursak altın fiyatlarında yukarı yönlü bir hareket gördük. bin yüz seksen beş nokta altmışın üzerine çıkarak yukarı yönlü hareketlerin devamı için önemli bir sinyal gerçekleştirdiğini ifade edebiliriz. Burada dikkat edilmesi gereken husus bin iki yüz otuz iki seviyelerinden başlayan aşağı yönlü bir baskının bin yüz altmış ikilerde sınırlı kalmasından sonraki oluşturduğu tepkiler ya da daha kısa vadeli konuşacak olursak bin iki yüz dört seviyelerinden başlayan aşağı yönlü baskıların bin yüz altmış ikilerle sınırlı kalmasından sonra yaşanan bu yükselişler devam edip etmeyeceği konusunda aslında piyasalar bir karar verme eğiliminde olduğunu vurgulayabiliriz. E, baktığımız üzere Fibonacci oranlarına konuşacak olursak gerçekten de şu anda Fibonacci yüzde altmış bir nokta sekizlik bölgede olduğunu görebiliyoruz. Bu yüzden de şu anki durumda altın fiyatlarında bir karar verme eğiliminde olduğunu ifade edebiliriz. Yani tepki alımları daha da agresif olacak mı yoksa buraya kadar mı sorusunun cevabını arıyoruz. Bu yüzden de özellikle A B D seansı açılış sonrasındaki hareketlere biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Özellikle bu süreç önemli. Özellikle bu dönüşler, yani şu anki bölgeden gerçekleşecek olası dönüşlerde satıcılı seyrin daha istekli olabilmesi için bin yüz seksen nokta elli bin yüz yetmiş sekiz nokta elli bölgesi dikkatle takip edilmeli. Bu bölge aşağı yönlü kırılacak ki satıcılı seyir daha da istekli olsun. Aksi takdirde yukarı yönlü eğim, yani tepki isteği biraz daha istekli olabilir. Biraz daha etkisini gün içerisinde hissettirmiş olabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Son olarak da gümüş fiyatlarına değinecek olursak özellikle son günlerde önemli sakin hareketler görmüştük. on altı yirmi bir seviyesinin önemli bir direnç noktası olduğuna şahit olmuştuk ve sürekli bu bölgeye yaklaşan ancak bir türlü geçemeyen bir, e, hareket olduğunu şahidiz. Burada özellikle yatırımcıların dikkat etmesi gereken husus bu bölgenin geçilip geçilmeyeceği. Altınla birlikte mevcut yukarı yönlü hareketler etkisini hissettirecekse işte o zaman gümüş fiyatlarında da on altı yirmi bir üzerinde hareketler görebiliriz. Şu anda on altı yirmi bir seviyesine yakınız. Çok hemen yakınında ifadesini kullanabiliriz. Bu yüzden de karar verme eğiliminde yatırımcılarımızın bu aşamada biraz daha dikkatli olması gerektiği husus, e, gözden kaçmamalıdır ifadesini kullanabiliriz. Tabii ki gün içerisinde dolar endeksinin performansı da diğer finansal varlıklar üzerinde etkili olacaktır. doksan dört seksen seviyesi üzerine çıkacak mı çıkmayacak mı? Buna göre de diğer finansal varlıklar hareketlerini şekillendirecektir ifadesini kullanabiliriz. Genel çerçevede dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentiler bunlardan ibarettir. İşlemlerinizde stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.